Sen de bize katıl, hadi gidelim Polly Pocket.
Minik gücü.
Karınca Polly.
Bugün karınca fuarında büyük gün minik karıncalarım. Gergin olduğunu biliyorum Jennifer ama endişelenme. Haftalardır yirmi bir karınca fuarı rehberini okuyorum. <clears throat> Karınca çiftçiliği hayranlık uyandırıcıdır. Bu dalga geçilecek bir şey değil, çok ciddi bir bilim dalıdır. Kurallara bağlı kalırsanız kedi pijaması sayılırsınız. Haklısın James. Çok garip terimlerle anlatmış. Ama ben bilim konusunda olabildiğince ciddiyim ve o mavi kurdeleyi kazanmaya da hazırım. Karınca fuarı jürisi. Karınca malikanesi ve perili mi?
Adım tekme, adım top değiştir, adım tekme, adım adım tekme değil.
Karınca sahne annesi mi?
Karınca Fuarı şampiyonu burada. Selfie'ler için hazırım.
Geçen yılın şampiyonu. Ah, sana katılıyorum Aaron. Bu rehberde yazanlara benzemiyor.
Vay, karıncalarını eğitmek için bin dokuz yüz yirmi bir rehberini mi kullandın? Bu yüzüncü yıl rehberiydi değil mi?
Ne? Ben iki bin yirmi bir sanmıştım. Bu kitap tam yüz yıllıkmış. Ben bunu yapamam. Bu yarışmanın sizin için önemini biliyorum ama... belki de seneye telafi edebilirim. Ah, alo?
Merhaba Shani. Daha önce aramadığım için üzgünüm. Takılmamız için mikro tema parkı yapıyordum ve onu yanlışlıkla elime yapıştırdım. Karınca fuarı nasıl gidiyor?
Aa, fena. Artık yarışmayacağım.
Yarışmayacak mısın? Ama yarışmazsan kazanamazsın ve kazanamazsan skavu olamazsın.
Çok yaşa.
Eh, e, hapşırmadım. Skavu dedim. S K A V U. Bu birinin bilim, kimya, karınca, heceleme ve kitara fuarlarında mavi kurdele almasına denir Shani. İhtiyacın olan tek şey karınca fuarı mavi kurdelesi.
Ama hazırlıklı değilim. Diğer karınca çiftçileriyle yarışamam. Onlar çok ekstra.
Ekstra mı dedin? Sen karıncalarının isimlerini sayana kadar oradayım.
Pekala şey... Paul, Jennifer, James, Dan, Brian, Brent, Thomas Junior, Thomas Junior Junior akraba değil.
Merhaba Shani.
Aa!
İşte karşında yeni gizli silahın.
Bilemiyorum Polly. Trenler, oyunlar, bir sirk çadırı.
Ekstra istedin ve işte sana ekstra. İnsanlar için minik tema parkı mavi kurdele kazanacak karıncalar için de oluyormuş meğerse. Hadi seni skavu yapalım.
Çok yaşa.
Hapşırmadı demek istediği. <gasps> Vay ne güzel çiftlik.
Evet. Eğer bunu beğendiysen bir de karıncalarımın mini yetenek bölümünde yapacaklarını iyi izlemelisin.
Mini yetenek mi? A- ama bu rehberde yoktu.
Evet, çünkü onu yetmiş altıda eklediler.
yetmiş altı mı dedin?
Aa, karınca bilgi yarışmasından önce beni şaşırtmak için bilmiyormuş numarası yapıyorsun. <laughs> Ama sana haberlerim var. Bu ilk karınca rodeom değil. Ve bu geçen yılın temasıydı.
Dur. Karınca bilgi yarışması mı? Bu yarışmanın bir parçası mı? Hah, hazır değilim, bırakıyorum, eve gidiyorum.
Shani dur! Bırakamazsın. Karıncaları herkesten daha iyi biliyorsun. Ayrıca karıncaların seni seviyor. Onları zafere götürmen gerek.
Bu doğru mu minik karıncalarım? Devam etmemi mi istiyorsunuz?
Bence bu evet demek.
Günaydın karınca çiftçileri. Harika karıncalarınız yarışmaya hazır mı bakalım?
Evet.
Ve işte karınca bilgi yarışması zamanı geldi. Tüm yarışmacılar lütfen sahneye gelsinler.
Ama hazır değilim.
Bunu yapabilirsin. Sen bilgini gösterirken ben de onlara bir şey öğretirim.
Sağ ol Polly.
Pekala küçük karınca bıcırları. Hadi gösteri yapalım.
Hoş geldiniz yarışmacılar. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz? Ben Amelia karıncasın ve karıncaları o kadar çok seviyorum ki soyadımı resmen karınca yaptım. <laughs>
Bana Mora diyorlar ve karıncalarım çok havalı ve korkutucu.
Merhaba, Anton. Geçen yılın galibi.
Bence Karınca Şövalye Acemi Birliği eğitim sisteminin mucidi.
Ben Shani ve benim adım Shani.
Minik gücü. Prova yapacak zamanımız yok. Yani dinleyin. Demo için yedek dansçılarımız çam fincanına binerek dalga yaparken yıldız performansçılarımız sirk çadırından çıkarak dans edecekler.
Hadi başlayalım.
Dünyada bine yakın kaç tane karınca türü vardır?
on iki bin tür vardır.
Doğru cevap.
Büyük karınca işte bu.
Ha? Ha? Hayır. Aa! Kapan karıncasının çenesi saatte iki yüz yirmi dört kilometre hızla hareket eder.
Doğru.
Affedersiniz karıncalar. Size öğretmem gereken koca bir koreografi planı var ve bunu yapmam için... Aa, merhaba, heyecanına bayıldım ama biraz daha az vurursan... Oh, oh, demek böyle dans ediyorsunuz. Hey, neler oluyor? İmdat!
Karıncaların kulakları yoktur. Onlar...
Titreşimlerle duyarlar.
Bulunan en...
En büyük karınca yuvası tam beş bin dokuz yüz kilometre genişliğindedir.
Yine doğru Shani.
Karınca bilgi yarışmasının sonunda güncel liderimiz Shani Smith oldu. Ama bu durum karınca çiftliklerinize yakından bakıp altı bacaklı dostlarınızın yeteneklerini değerlendirdiğimizde değişebilir yarışmacılar. <laughs>
Aa! Ay, sizi güce Seslendirdiğim için üzgünüm. Ne yanlış yaptığımı bilmiyorum. Ha?
Karıncalar, burada neler oluyor?
Shani! İmdat!
James, bunu nasıl yaparsın? Kızmadım. Sadece hüsrana uğradım. Sanırım Polly'nin yabancı değil, arkadaş olduğunu söylemeliydim.
Sağ ol. Şimdi büyü. Ah.
Polly, ne oldu? Onlara yetenek öğretmen için sana güveniyordum.
Üzgünüm Shani. Onlara hiçbir şey öğretemedim. Bir türlü yürekten yapmadılar.
Tabii ki Polly. Karıncaların kalpleri yoktur. Sırt aortları vardır.
Merhaba yarışmacılar. Hazır olun. Karınca çiftçilerinize sizin ve karıncalarınızın yetenek gösterilerine puan vermeye geliyoruz.
Bora ve harika ateş karıncalarıyla başlayalım.
Evet, işte böyle disiplinle çalışınca kimse sizi yenemez karıncalar.
Yardım için teşekkürler ama karıncalarımın gösterecek bir şeyleri yok. Yani bitti. Teşekkürler tatlılarım ama işe yaramaz.
Pes edemezsin Shani. Sende diğer yarışmacılarda olmayan bir şey var.
Aşırı aktif ter bezlerimi.
Ee, hayır. Mikro olup herkesten hızlı şekilde karıncalarını eğitme becerisi var. Sana gelene kadar üç yarışmacı daha var. Bu zaman sana yeter.
Aha! Bir hilekarımız var. Kod Uğur Böceği. Hı, fark etmeyeceğimizi mi sandın?
Benim hatam değil. Karıncalar dinlemiyor ve uğur böceklerini eğitmek çok kolay. Uğur böcekleri bu rutin için doğmuş. Buna...
Tamam. <laughs> İki gösteri kaldı.
Sence cidden yapabilir miyim?
Ne düşündüğünün önemi yok. Onlar sana inanıyor. Şimdi git ve eğit. Minik gücü Shani.
Merhaba Aaron. Seni görmek güzel Jennifer. Pekala küçük karıncalarım. Buna hazırlıklı olmadığınızı biliyorum ama size inanıyorum. Tıpkı bana inandığınız gibi. Birlikte hayatlarımızın gösterisini yapabiliriz.
Ne? Oh.
Yaşasın! Harikasınız!
Shani, jüri geliyor. <clears throat> Şimdi büyü Shani.
Sana iyi davranmasalar da onları desteklediğin için teşekkür ederim.
Önemli değil. Sadece kalpten sırt aortuna bir anlayış gerekiyordu ve...
Kami Smith. <laughs> Karınca bilgi yarışmasında bizi çok etkiledin.
Ve karınca çiftliğindeki yaratıcılığına cidden bayıldık. A artı. Peki bunu gösteride tekrarlayabilir misin?
Başlıyoruz karıncalar. Beş, altı, yedi, sekiz.
Started the day, my chances were oh so low.
When I looked your way, my heart said to me, I know you'll never let me down or be late, 'cause you carry fifty times your weight. Your blood is cold, your queen's so bold, now there's nothing I can do. I believe in me because of you. From your mandibles to all your six legs too. You got a thorax, you never relaxed. I'm so amazed, you're the cat's P Gs. I believe in me because of you. Together we will scaboo.
Vay canına! Çok yaşa. Ve mavi kurdelenin sahibi...
Shani Smith.
<laughs> Başardın Shani. Artık sen bir skavussun. Mavi kurdeleleri kazandın.
Ve sen olmasaydın yapamazdım Polly. Oh! Aa, James!